Ö- Bak bu örümcek.
Nerede? Hmm.
Örümcek ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Geziyor.
Nerede geziyor?
Burada.
Hmm.
Bunu kim yaptı böyle?
Örümcek yapmış.
Adamlar yapmış.
Hmm.
Bu kuş, bu, bu kuş yapmış ya buraya.
Örü, örüm,
Örümcek için.
hmm.
Örümcek için örümcek geçti işte.
Örümcek ağını kendi yapar.
Oğlum bu ne bu?
Hangisi?
Burada. Burada.
Anten olabilir mi?
Altı olabilir.
Örümceğin anteni.
Örümcek aleti.
Hmm, bilemedim.
Bu ne? Köpek. Bunun köpek gibi var. Köpeği e, sütü nerede köpeğin sütü?
Köpeğin sütü mü var?
Var.
Ben bilmiyorum.
Babası nerede? Babası. Maması.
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 Bilmiyorum. Belki maması kemiktir. Bak orada kemik var.
Şey mi?
Hı hı.
Bu ne?
O ne?
Kediler mama yer mama.
Hmm.
E, köpek mama yemez.
Yemez mi? Peki bu yavru köpek ne yiyecek?
E, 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 kimi yiyecek kimi, kemik?
Kemik mi? Aa evet. Balona bağlamışlar kemiği. Gördün mü?
Wow, benim ı, balonum var ama yoktu.
Hmm.
Anne bak. Bak.
Ay çok güzel.
Bu ne?
Hangisi?
Bu, bu sular ne yapıyor? Bu balıklar ne yapıyor?
O balıklar yüzüyor.
Balık. Bu aynısı balık. Aynısı bak.
Aynısı mı?
Aynısı.
Hmm. Evet benziyor biraz.
Bu da kaplumbağa. Aynısı kaplumbağa.
Hmm.
Oy, kaplumbağa nerede?
Nerede?
Kaplumbağa.
Nerede? Göster.
Isırmıyor. Bak.
Yok mu?
Yok.
Şu kaplumbağa mı? Şu. Ne o?
Kaplumbağa.
Ben göremiyorum tam.
Bak.
Evet kaplumbağa.
Kaplumbağa. Bu ne bu?
O ne?
Köpek.
Köpek nasıl ses çıkartıyor?
Hav diyor. Hav hav diyor.
Hmm, peki yavru köpek nasıl ses çıkartıyor?
Hav hav diyor o da hav hav.
Hmm.
Şu ne? Şu.
İyi kedi.
Nasıl kedi?
Bu ne?
Emin misin kedi olduğunu?
Eminim.
O biraz fareye benzeyen bir şey. Tabii çok güzel çizmemişler ama. Bu ne biliyor musun?
Çizmişler. Bilarım.
Hamster.
Hamster.
Evet.
Bu ne?
Hamster.
Bu ne?
Hamster.
Bu ne?
Ali Erdem, sana bir şey söyleyeceğim.
Bu ne?
Baban horluyor mu?
Ağlıyor.
Evet, horluyor.
Ne peki şu ne bak? Şu şu.
Kedi. Kedi. Kedi.
Kedi.
Kedi.
Kedi ne yapıyor?